Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Beklenen bir like sonucuyla, yanlışlıkla ben bunu niye buraya koydum? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne mi yapacağız? Evi geliştirmeye çalışacağız diyelim biraz daha. Akşam olmuş, bir yatmayı deneyelim. Hayır, daha sabah. <clears throat> Şöyle dışarıda şöyle bir karanlık bir hava var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bizim burada nelerimiz varmış? İlk önce şu gereksiz şeyleri bazılarını atalım. Şunları alalım, bir pişirelim. Biraz ekleyeceğim. Minecraft'ın bu arada 3. bölümünün, yani 4. bu bölümden sonraki 4. bölümünün gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Şu anda evet akşam oldu. Şöyle bir gidelim. Yatalım hemen arkadaşlar. Şimdi biraz evimizi büyüteceğiz arkadaşlar. Nasıl mı büyüteceğiz? Şimdi şurada benim evet 64'lük tahtalarım var ilk öncelikle. Yaparken arkadaşlar şimdilik birazcık demir kasmak istiyorum. Demirden şu 64'lüklerden yapacağım ya da evimin altını da tahtadan yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar o zaman ben birazcık da şu demirleri alacağım. Şurada ısıtacağım. Ve arkadaşlar ben bu demirlerin hepsi ısınınca sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben ya da öyle yapmak istemedim. Şimdi sizlerin de görecek. Şimdi bize bir yavaş yavaş şimdi kıracağız, dökeceğiz. Hemen şurada bir baltamız var. Bu balta kırılacak. Bir tane daha balta yapmamız gerekecek ama olsun, şimdilik bir devam edelim. Evimizin yönü şeklini değiştirebilirim. Kapıyı öbür karşı tarafa yapacağım arkadaşlar. Bir de mesela çok eşyamız olsaydı biz sandık kırdığımızda yerimiz doluyor, bazı yere gidiyor. O sorunu çok yaşadım. Diyorum ki hemen şimdiden evimi daha da büyüteceğim. Şöyle daha üstümüzde de var. Doğru, 3 kat yaptım ben bu evi. Arkadaşlar ben buranın bütün tahtalarını kıracağım. Sizlerle birlikte hemen olacağım. Ve evet arkadaşlar şu anda hepsini şöyle kırmış bulunmaktayım. Ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdilik bir dakika. Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Biraz sesim kötüydü. Video durdurmak zorunda kaldım. Şimdi <clears throat> ikisini de bir kıralım. Yatağı da kıralım. Şimdi arkadaşlar şimdi akşam olacak. O yüzden de bir korkuyorum birazcık ama zaten direkt yatağa koyar yatar. İlk bir yeri mi yapsak? Evet, yeri yapalım. Evi çok genişletmek istiyorum. Yani çok aşırı da değil ama yine de birazcık genişletelim. Her bir alanı bir adım daha ilerleteceğim.
Aslında yetiyor bana ev ama hani mutfak, hani yemek yerini başka ayırsam mı diye de düşünüyorum. Zaten baltam da neredeyse arkadaşlar şimdi kırılacak. Şimdi bir dakika. Allah, döndü ekran arkadaşlar. <laughs> Dur ben akşam oluyor arkadaşlar. Direkt ben yatar bir yere koyar yatarım. Ama inşallah o zamana kadar hallolur. Şimdi tahtalarımızı bir alalım. Bir dakika, şurada da. Şuraya bir koyalım. Hepsini bir yerleştirelim. Şöyle bakacağım. Daha küçük gözüküyor. Bir adım daha ilerleteceğim. Şurayı. Görüntüm pek biraz iyi olmayabilir. Bunu yapabilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şimdi ben arkadaşlar bunu hepsini bir adım daha ilerletip sizlerin yanında olacağım. Ve devam. Şimdi hepsini yaptım. Yani etrafını hepsini daha bitirmedim. Şimdi kapatıyorum. Şimdi o demirlerimiz artık bence olmuştur diye düşünüyorum. İçindeki bu arada toprakları aldım ben. O yüzden şimdi ilerletiyoruz arkadaşlar. Bu evimin büyük olma nedeni nereden çıktı diye sorarsanız ben daha çok büyük seviyorum. Hani ne bileyim işte arkadaşlar. Bir dakika, şunu alacağız. Ben de kafam karıştı. Bunları şununla alacağız şimdi. Şunla. <clears throat> Bir dakika, şu arada içindekileri alalım. Şu tahtalar var ancak zaten daha bitmemiş bile. <laughs> Şunun hepsini bir kıralım. İçini sonradan dizsek mi diye düşündüm. Aa, bu arada bunun altındakileri almıştım ben. Şunu bir tek şunu almamıştım. Şimdi şunları da koydum buraya. Göre arkadaşlar. İskelet mi dolaşıyor gibi geldi bana. Ben sadece bana mı öyle geliyor? Neyse, şimdi şu 64'lüklerle devam edelim arkadaşlar. O zaman üçlü olsun mu? Üçlük şimdilik bize yeter. Zaten şeyimiz az arkadaşlar. Bu taştan az. Ben bunun ya da hatta videoyu durdurmayayım. Bu evi genişletme videosu gibi bir şey olacak aslında. Ama olsun arkadaşlar, evimizin güzel olması yine de iyi. Şimdi bu bir bölümün 1 ve 2. bölümü izlemediyseniz hemen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü o bölümlerde ilk birden başlayayım. Bu bölümlerde zaten devamı gelmesi için de like'larınızı bekliyor olacağım. Bu arada demiştim Brawl Stars'tan arkadaşlarımla En son çektiğim video bir like gelsin demiştiniz. Gelsin öyle çekeceğim demiştim. Bayağıdır da çekmiyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir ay belki olmuştur. Hatta var belki de. Arkadaşlar o yüzden ona biraz like'lar attım. Tamam, ben dedim o zaman da çekeyim. Daha fazla bekletmek istemiyorum. O videoda yakında gelebilir. Siz bekleye durun arkadaşlar. Şimdi şu evde tam olamadım. Bir dakika, o zaman şunları bir koyalım. Heh, şu. 1, 2, 3. Tamam. Hepsini koyalım. Altına 11 tane yeter. Tamam. Burada ola dursun. Biz evimizi tamamlaya dururuz. Tamam. Gerçekten şu anda hava kararmaya başladı zaten arkadaşlar. Ha. Şöyle. Yatağımızı da nereye koyalım? Yatağımızı da şimdilik. Nerede olsun arkadaşlar sizce yatağımız? Şurada olsun bence. Şu anda çok güzel oldu ben. Daha akşam olmamış diyor. Batıyor zaten gördüğünüz gibi güneş yavaş yavaş şey oluyor. O zaman biz şunlar ne kadar olmuş? Sabah alalım. Hadi buradan alalım. Devam edelim. Neyse arkadaşlar sabah devam edelim. Yattık şu anda. Hemen sabah devam edeceğiz. Şöyle şöyle şöyle. Bu renk güzel oldu gibi tahta, yerde tahta olduğu için biraz ben sevdim açıkçası. Kapıyı da nereye koyacağız? Kapı da burada mı olsun? Evet, burada olacaktı. O zaman biz şuradan şöyle ikili kapı seviyorum bu arada ben. <clears throat> O zaman hemen yapalım. Bu kapıdan yapmayalım ya da daha güzel bir kapı olabilir. Aa, en önemli şeyi unuttuk. Table mıydı? Neydi? Unuttum. Şimdi değişik kapılardan yapmak istiyorum ben. Ha, o zaman ne yapacağız? Ben şuradaki beyaz ağaçlardan topluyorum ve sizin karşınızda oluyorum. Hemen devam edelim. Buldum bir tane. Öbür yerdeki oralardan birazcık iskelet sesleri geliyordu. Ben de o yüzden arkadaşlar yapmak istemedim. Doğrusu korktum birazcık da. Yeter bence. Bir tane daha alalım. Son bir tane. Son.
Hadi arkadaşlar o zaman aldığımıza göre bakın artık eskiden tahta gözüküyordu. Artık ama şey daha güzel oldu şimdi. Ben buraya mı yapmışım kapıyı? Bir dakika, ben kapıyı nereye yaptım? Ha, buraya yapmışım. <laughs> Farklı olunca birazcık tam alışamadım yerine. Şimdi buradan şu tahtadan bir yapalım. Evet, gördüğünüz gibi zaten 3 tane ip çıktı. Yine yağmur başladı ya. Şöyle çok da güzel oldu bence gri bu şey. Bir geçsek ne olacak? Zaten buradan yine <laughs> hava alacak ama olsun, buradan da gelebilir. Başka şey var. Şuradan birazcık şunları koymayı unutmuşum. Devam edin. İnşallah yeter şimdi. Bir daha gidip uğraşmak istemiyorum. Tamam. Evimiz hoş oldu. Yine bir tane kapı artıyor sürekli. Bu kapılardan hiç hoşlanmıyorum. İstediğimiz kadar birer birer çıksa daha iyi istediğimiz kadar ama en az bir tane şeyden ben bunların hepsini birazcık yerleştirdim. Hadi şöyle rastgele yerleştirelim. Böyle evi tamamlarsak. Ha, bu arada arkadaşlar videomuzun süresi dolmuş. O yüzden tek demeye kalan şey, lütfen videoma like atmayı unutmayın. Bu bölümün devamı gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Oha, ne oldu? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın.